Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Bugün hafta sonu. Çok sevdiğim bir abim zaten beni gelmişti artık. Onu da buraya yerleşmeye ikna ettik. Daha doğrusu kendi kendine oldu ikna. Öyle söyleyeyim. Buranın durumlarını görünce. Şu an onun evini tuttuk. Evini tuttuktan sonra da alışverişini yapıyoruz. Geçen de işte size göstermiştim, bir tane de Volvo araç almıştık. Şimdi de eşyalarını diziyoruz. Bugün Costco'dayız. Costco'da birçok indirim vardı bu hafta. Ondan da hazır şey yapmışken yararlanalım dedik. Yararlanalım dedik. Abi şöyle çek istersen, o arkadaş bekleyecek. Sen buradan devam et. Heh. Yararlanalım dedik ve koltuğunu, televizyonunu, kitaplığını ve lambaderini falan vesaire buradan aldık açıkçası. 2 gündür evle uğraşıyoruz ve size göstereceğim birazdan. Gösterdikten sonra da fiyatını da göstereceğim açıkçası, neye aldığımızı, neye ettiğimizi. Gerçekten büyük bir koltuk aldık arkadaşlar. Hatta ismini gösterebilir miyim bilmiyorum ama şimdi gösterelim. Bunu da nasıl taşıyacağız? Burada özel kiralama şirketleri var trucklar için. Biz onlardan bir tane kiraladık. Bir tane kiraladık ve onunla biz kendimiz götüreceğiz. Eve de taşıyacağız. Burada taşıma ücretleri biraz pahalı. Açıkçası ona bir 1000 dolar vermeyelim. 1000 dolara evimizin birçok eksiğini alırız dedik. 100 dolara aracı kiraladık. Sağ olsun burada birçok benim ekibimdeki arkadaşlar da yardım edecek. Ve bunları eve taşıyacağız. Aslında çok da şey yok. Böyle hepsi kutulu ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hops. Şöyle kutulu ürün. Aldığımız koltuk şöyle görebilirsiniz. Bunları şimdi götürüyoruz. Sadece bir tane değil. Burada da var. Burada da var. Bununla beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi. Abi gidelim. Bu ara bunlara ne verdik? Onu size de göstereyim. Şöyle. Arabamız da gidiyor ama bir yandan şöyle tutalım. Hı. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Telefonu çevirmeye şey yaptım. Toplam 2059 dolar verdik bunlara arkadaşlar. Gayet de yani uygun.
Acaba dedim şöyle yaklaşık bu her şey içerisinde 60 Türkiye'ye çevirdiğin zaman 63 bin lira falan yapıyor. 63 bin liraya bir televizyon aldık. 65 inç LG. Oldukça da güzel. 4K son şeyi. Burada koltuğunu aldık. Lambaderini aldık. Kitaplığını aldık. 63 bin liraya belki o model bir üstünü televizyon alabilirsiniz. <coughs> Öyle bir durum var. Şimdi de şuradaki aracı kiralamıştık, küçük aracı. Buna sığdıracağız. Ondan sonra eve gideceğiz Allah izin verirse. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi de bekliyoruz. Bay bay.